Aile hemen bütün dinlerde en önemli müesseselerden birisidir. Allahu Teala insanları erkek ve kadın şeklinde yarattı. Erkek ve kadını birbirine meyilli kıldı ve bu şekilde aile yuvası meydana geliyor. Aile ortamında çocuklar dünyaya geliyor. Geleceğin nesilleri yetiştiriliyor. Bediüzzaman gerçi kendisi evlenmemiş. seksen yedi yıllık hayatında bekar olarak yaşamış. Bu onun tercihi ve bunun sebeplerini de anlatıyor. Şimdi ona girecek değiliz. Ancak evliliğe de teşvik ediyor. Eski eserlerinden birisinde evlenmeli başlığı altında şunu söylüyor. Bekarlık bikarların kârıdır. Bakire iki sülüs kadın, bir sülüs erkektir. Bekar iki sülüs erkek, bir sülüs çocuktur. İzdivaç tasfiye tehzip eder. Çok müthiş bir tespit. Yani bekarlık kârı olmayanların kârı. Yani bekarlık bazıları her ne kadar sultanlık dese de tek başına bir hayattır. Yalnızlık Allah'a mahsus derler. İnsan normal şartlarda evlenmesi esastır. Evlenmeyen kadın, bakire olan kadın iki sülüs kadın, yani üçte iki kadın, bir sülüs erkektir. Üçte bir erkektir. Şu manada kadında erkeklik damarı da vardır. Ve evlenmeyen bir kadında bu erkeklik yönü öne çıkar. Sesi biraz daha kalınlaşır. Tavırları böyle erkeksi hale gelir. E çünkü evlendiğinde çalışmamış olsa bile kendisi, kocası evin maişetini temin etmekle mükelleftir. Dolayısıyla erkeklerle ihtilata, işte onlar içinde çalışmaya falan bir mecburiyeti olmayacaktır. Ama evlenmeyen bir kadın iş hayatında da çalışma lüzumu hissedebiliyor ve genelde erkeklerle de iç içe, o ortam içerisinde erkeksi duyguları daha böyle harekete geçebiliyor. Ve e, tavır itibariyle daha erkeksi, davranış itibariyle daha erkeksi hale gelebiliyor. E, böyle olunca e, işte kadın evlendiğinde o yönü e, açığa pek çıkmamış olacak. Tümüyle kadın olarak kalmış olacak. Gerçekten de kadın kadın olmalı, erkek de erkek olmalı. Yani kadın erkek eşit midir bazen konuşurlar ya, kadın erkek eşit değildir. Biri kadındır, diğeri erkektir. Her birinin kendine göre artıları vardır, eksileri vardır. Öte yandan erkek, iki sülüs erkek, bir sülüs çocuktur. Yani erkeğin üçte ikisi erkek, üçte biri de çocuk.
Bu ne demek? Evlenmeyen bir erkek çocuksu hallerden tümüyle kurtulamaz. Mesela çocuk o derece sorumluluk duygusu taşımaz. Sırtında bir yük yok. Ama evlendiğinde artık eve bir şeyler götürmesi lazım. Evde onu bekleyen var. Çocukları olduğunda çocuklarını yetiştirmesi lazım. Sorumluluk sahibi. Ama evlenmediğinde nerede akşam orada sabah gibi daha rahat böyle hareket edebilir. Çocuksu durumlardan kendini pek kurtaramayabilir. İzdivaç tasfiye tehzip eder. Yani evlilik gerçekleştiğinde insanın bu yönleri daha dengeli bir hale gelir. Erkek tam erkek olarak, kadın da tam kadın olarak yoluna devam eder. Bediüzzaman'ın yazdığı eserlerden bir tanesi Tesettür Risalesi. yirmi dördüncü lema ve Tesettür Risalesi'nde kadının özellikle tesettürüyle alakalı değerlendirmeler var. Ve orada Batı medeniyetinin tesettürü işte sanki böyle bir esaret gibi gördüğüne dikkat çekiyor. Ama tesettürün haşa bir bu şekilde olmadığını, bir esaret olmadığını, gerekli olduğunu orada çok güzel bir şekilde anlatıyor. Bediüzzaman'ın telif ettiği bu Tesettür Risalesi eseri bin dokuz yüz otuzlu yılların Türkiye'sinde suç sayılmış. Bu sebeple Eskişehir Hapishanesi'nde iki buçuk yıl kalmıştır. Bu eserinde tesettürün kadınlar için fıtri, tesettürsüzlüğün ise fıtratlarına aykırı olduğunu anlatmaktadır. Bu belki bütün zamanların bir problemi. Bediüzzaman'ın tespitlerinden birisi erkek cemalperest, yani güzelliğe müştak. E kadın da fıtraten cemalliğini, cemalini, güzelliğini izhara meyilli. Böyle olunca e, ateşle barutun yan yana gelmesi gibi oluyor. Ve kadının cemalini göstermesi ev ortamında, aile ortamında olmalı, dışarıda değil. İşte dışarıda tesettürlü olmalı. Din bize bunu getiriyor. Ve e, Kur'an-ı Kerim'de hem e, kadının başörtüsüyle alakalı hem de dış örtüsüyle alakalı iki ayet var. Ve bu ayetlerin ışığında Bediüzzaman Tesettür Risalesi'nde işin hikmet boyutunu ele almış. Risalelerde bir takım böyle fıkhi denilebilecek konular doğrudan bir soru cevap şeklinde belki değil ama e, sorulacak sorulara bir cevap niteliğinde e, ifade ediliyor. Mesela erkeğin kadın doktora, kadının erkek doktora görünmesi caiz mi değil mi?
Böyle bir soru risalelerde yok. Ama on birinci Lema Sünnet-i Seniye Risalesinde Bediüzzaman'ın şöyle bir cümlesi var. Nasıl ki bir tabip doktorluk noktasında bir namahremin en namahrem uzvuna bakar ve zaruret olduğu vakit ona gösterilir, hilaf-ı edep denilmez. Ve bu ibareden böyle bir tedavinin caiz olduğu anlaşılıyor. Yani ihtiyaç olduğunda, zaruret olduğunda kadın erkek doktora e, görünür ve tedavi olur. Veya erkek de kadın doktora görünür, tedavi olur. E, burada zaruret durumu söz konusu oluyor ve ona göre de bu fetva verilmiş oluyor. Müstehcenlik özellikle yirminci yüzyılın başından bu yana e, toplumları kasıp kavuran bir afet durumundadır. Yani açık saçıklık. Necip Fazıl diyor ki e, müstehcenlik yirminci yüzyılın bir problemidir. Daha evvelinde diyor bu yoktu. E, gerçekten de Orta Çağ'la ilgili falan Batılıların yaptığı filmlere bakılacak olsa kadınların kıyafetinin de günümüze göre çok daha mazbut olduğu oralarda görülebilir. Yani kadınların başörtüsü aslında Hristiyanlıkta da var ve İncil'de kadının başının örtülü olması gerektiği nazara veriliyor. Günümüzde bunu rahibeler uyguluyor ama normal halk hemen hemen bundan tamamen sıyrılmış bir vaziyette. Tümüyle yoktur diyemeyiz de ölen İngiltere Kraliçesi'nin de yer yer başörtülü resimleri var. Ve Avrupa'da özellikle köylerde, bazı köylerde başörtülü kadınlar yine var. Ama kahir ekseriyet itibariyle bakıldığında gerek Avrupa'da gerek dünyanın başka yerlerinde açık saçıklık yirminci yüzyıldan itibaren gittikçe dozajını artırdı. Ve önce gazetelerle, dergilerle bu yayıldı. Ardından televizyonlar çıktı. Televizyonlarda bu tür filmler de yapıldı. Veya normal bir filmin bazı sahnelerini bu türden yaptılar. Daha sonra tamamen bir sektör halini aldı ve e, o sektör cidden insanları etkiledi. Ve günümüzde internet artık her şeyin böyle kolaylıkla ulaşılabildiği bir ortam oldu. Müstehcenliğe de insanlar isterlerse çok rahat ulaşabiliyorlar. Ve bir de iki bin yirmi iki itibariyle bunu söylüyorum. iki bin yirmi iki yılında ülkemizde açık saçıklık önceki yıllara göre daha da arttı.
Bu sanki bir merkezden böyle bir yönlendirme tarzında ve ben e, YouTube'da gördüm. Bazı e, böyle sol fikirli yazarlar açılın saçılın diye teşvikte bulunuyorlar. Mini eteğe teşvikte bulunuyorlar. Ve bunun bir hürriyet olduğunu savunuyorlar. E, onların da herhalde etkileri var. Peki müstehcen resimlere bakmak hüküm olarak nedir? Tesir olarak nedir? Bediüzzaman buna şöyle dikkat çekiyor. Diyor ki, nasıl ki merhume ve rahmete muhtaç bir güzel kadın cenazesine nazarı şehvet ve hevesle bakmak ne kadar ahlakı tahrip eder. Yani ortada bir cenaze var, bir kadın cenazesi, ona şehvetle bakmak ahlakı tahrip eden bir durumdur. Öyle de ölmüş kadınların suretlerine veyahut sağ kadınların küçük cenazeleri hükmünde olan suretlerine hevesperverane bakmak derinden derine hissiyat-ı ulviye-i insaniyeyi sarsar, tahrip eder. İşte resimler veya televizyondaki, ekrandaki onların görüntüleri veya kağıtlardaki görüntüleri onların bir nevi cenazesi gibi, velev hayatta da olsa bunlara hevesperverane bakmak derinden deriye, derine insandaki ulvi hissiyatı sarsar, tahrip eder. Yani insanın pek çok sensörleri var. Bunu sensörle ben ifade edeyim. Nasıl ki mesela arabanın, bindiğimiz arabanın arkasında sensör varsa gerisin geriye giderken önünde bir tehlike varsa ötmeye başlıyor. Yani yaklaşıyorsun diyor, çarpabilirsin, aman dikkat diyor. İnsanda da bu türden aslında nice sensörler var. Manevi hayatımızı tanzim eden. Ama bir insan böyle müstehcen resimlere bakıyor, bunda bir beis görmüyor. Böyle bir hayatı varsa bu gibi hisler, bu gibi hissiyat insanda zamanla ölüyor. Ve o sensörün kapanması gibi bir şey. Sensör kapandığında geriye doğru giderken artık ötmeyecek ve arkanı göremediğinden pat arkandakine vurabileceksin. İşte insanda bu sensör misali çok hassas latifeler var. Latifeye latife denilmesi latif olduğu cihetteymiş. İşte bunları tahrip eden bir takım sebepler var. Bunların en önemlilerinden birisi müstehcen resimlere bakmak. Bazıları işte hayatta olana bakmakla resmine bakmak aynı değildir gibi işi hafifletmeye çalışmışlar. Bediüzzaman öyle bir şey demiyor ve bu işin çok ciddi olduğunu, çok ciddi bir faturası olduğunu bildiriyor. İnsanın nefsine hakim olmasının yolu gözüne hakim olmasından geçer. Göz bu noktada şehvetin ilk harekete geçtiği yer gibidir.
Bu açıdan günümüz insanlarının ve özellikle günümüz Müslümanlarının en önemli bir imtihanı gözle alakalıdır. İşte gerek dışarıda canlı, canlı müstehcenlere bakmak, gerekse cep telefonunda veya e, televizyon ekranında veya kendi e, diyelim okuduğu bir gazete, dergide bunlara bakmak e, dinen uygun değil. Din bunu yasaklamış. Kur'an-ı Kerim'de hem erkeklere hem kadınlara yönelik bir şekilde kullil müminin, kullil müminat, yani erkek müminlere söyle, kadın müminlere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Allahu Teala'nın bu şekilde doğrudan hepimize yönelik bir hükmü bulunmakta. Demek ki müstehcen resimlere bakmak böyle basit bir olay değil. Maneviyat yönüyle çok ciddi bir olay. Hepimizin bu noktada çok daha hassas olması gerekiyor.